Akıllı İnsanların Mantıksız Hataları kitabında yazar iktisatla alakalı şöyle bir tanımın olduğunu belirtiyor. Optimize edilmiş insan seçimleri ve dengenin sağlanabilmesi. Ama gerçek dünyaya döndüğümüzde insanın seçimleri her zaman en iyisini optimize etmez ve dengeyi her zaman kolaylıkla bulmaz. İşte arz ve talep dediğimiz şey ve konumuzun ilk sırasında yer alan madde tam da burada devreye giriyor. Bunu bir elma üzerinden anlatalım. Elmalar mevsiminde çok güzel, çok sulu, çok böyle lezzetli ve oldukça boldur. Ve meyvenin mevsiminde o meyvenin çok da kıymeti bilinmez. Zaten çok ulaşılabilir durumdadır. Fakat iş kıtlık dönemine geldiğinde elmaların miktarı azalır. Elmaların miktarı azalınca alıcı sayısını hala sabit tutarsak ve hatta artarsa bu durumda o elmaların fiyatı da artar. Arzı herhangi bir ürün olarak düşünebiliriz. Yani satın alınabilir bir mal olarak düşünebiliriz. Talebi ise alıcı olarak düşünebiliriz. Alıcı ne kadar çok, mal ne kadar azsa o malın fiyatı gitgide artmakta ama alıcı ne kadar az, mal ne kadar çoksa o fiyat gitgide düşmektedir. Daha borsanın B'sini bilmezken arz, talep ne ya? Neden bahsediyor bu insanlar? Gerçekten hiçbir şey anlamıyordum ve bunlar aslına bakarsak bu alanda bilgi sahibi olmak istediğimizde öğrenmemiz gereken ilk terimlerden birkaçı. İkinci sırada ise likidite geliyor. Peki likidite dediğimiz şey tam olarak ne? Bir hissenin veya az önce bahsettiğimiz üzere bir elmanın ne kadar kolay alıcı bulduğuyla alakalı. Yani siz o elmayı aldınız, baktınız ki bu elma sizin tüketebileceğinizden daha fazla ve satmak istiyorsunuz, pazara gittiniz. Ama kimse o an o elmayı almak istemiyor. İhtiyaç duymuyorlar veya tüketmek istemiyorlar. Bu durumda elmalar elinizde çürüyebilir. Bu da almış olduğunuz fiyattan ürünü satamadığınızda zarar etmenize neden olabilir. Likidite sayesinde aslında piyasalar canlılığını koruyabiliyor. Ama aynı zamanda Milton Friedman'ın da söylediği üzere aşırı bir likidite olması da enflasyona sebep verebilir ki zaten aşırı para basımının da enflasyonun sebeplerinden biri olarak görülmesi de bunu destekliyor. Aynı zamanda Ben Bernanke de likidite sıkıntısının finansal sistemlerin çökmesine neden olabileceğini söylemekte. Likiditenin çok olması veya çok az olması ciddi sorunlar oluşturabilmekte. Üçüncü ise piyasa katılımcıları. Her yerde küçük yatırımcılar, küçük yatırımcılar deniyor fakat bunun yanı sıra birçok farklı yatırımcı türü de bulunuyor. Bunlardan biri hedge fonlar, spekülatörler yani trade yapan insanlar, aracı kurumlar, kurumsal yatırımcılar, bireysel yatırımcılar. Bunların hepsi bir yatırımcı türü oluyor ve bu yatırımcı türlerinin hepsinin kendine özel bir stratejisi bulunuyor. Mesela kurumsal bir yatırımcı bir alım yapmak istediğinde, yüklü bir alım yapacaksa buna uygun bir pozisyonlanma ve buna göre bir mal toplama süreci oluyor. Ama küçük bir yatırımcı olduğunuzda kendinize göre bir strateji oluşturabiliyorsunuz. Yani bunu parçalara bölüp bir dönem biraz alıp sonraki bir düşüşte ekleme yapabilirsiniz veya tek seferde alabilirsiniz.
Bu piyasa yatırımcılarının farklı yatırım yapma şekilleri içerisinde farklı stratejiler de geliştirilmiş. Yani mesela smart money dediğimizde fiyat hareketlerini izleyerek bu büyük alıcıların ayak izleri takip edilerek yatırım yapan birçok trader da bulunuyor. Sadece trader değil, yani diğer yatırımcılar da aslında bu izleri takip ederek kendi stratejilerine destek noktası oluşturabiliyor. Dördüncü diğer bir nokta ise piyasa endeksleri. Şimdi piyasa endeksi dediğimizde sadece bist 100, bist 30, bist 50 olarak düşünmememiz gerekiyor. Ama ilk girdiğinde insan sadece bist 100'ü duyduğunda veya bist 30'u duyduğunda sanki bütün diğer endeks dediğimiz şeyler bunlardan ibaretmiş gibi bir algı oluşabiliyor. Fakat her alanda farklı bir endeks oluşturulmuş ve onların içerisinde de o alanı kapsayan şirketler konulmuş. O şirketlere bağlı olarak da tabii ki belli yükselmeler, belli düşmeler, bist 100 veya bist 50, bist 30 haricinde hareketlenmeler olabilmekte. Mesela diyelim bir hisse seçtiniz. O seçtiğiniz hissenin alım yapmadan önce endeksini kontrol etmeniz, o endeksin BIST 100'e göre nasıl bir hareket sergilediğini gözlemlemeniz, iyi bir performans mı sergilenmiş yoksa altta mı kalmış? Bu gibi bazı basit gözlemleri yaparak daha iyi bir şekilde karar vermenizi sağlayabiliyorsunuz. Diğer nokta ise risk ve getiri. Şimdi riskinize göre bir getiri sağlamayı hedefliyorsunuz ve bu tabii ki herkesin peşinde koştuğu şey. Risk ve getiri aslında burada kayıp aversiyonu olarak adlandırılan bir durumun da odak noktası. Şöyle ki insan dediğimiz varlık bir kazancı elde etmekten ziyade kayba karşı önlem almaya odaklanıyor. Buna bir örnek verelim. Piyasalar düşerken hissenizin düşüyor olması sizi çok tetikleyecek. Satıp satmama konusunda çok büyük ikilemde kalacaksınız. Özellikle bir de teknik analiz veya temel analiz konusunda yeteri kadar bilginiz yoksa eliniz çabucak satmaya gidebilir. Çünkü daha fazla zarar almaktansa eldekini korumaya yönelik bir tavır gösterebilirsiniz. Bir de bunun şöyle bir noktası var. Beklediniz, beklediniz. O zarar çıkana kadar ve bir noktaya gelmesini bekleyebilecek kadar sabır gösterip orada çıktınız. Bu da zararda bekleyebilme psikolojisini ama kârda duramama psikolojisini de ortaya koyuyor. O yüzden psikolojinizi ve bilgisizliğinizi hafife almayın. Risk ve getiri konusundaki algınızın netleşmesi ve daha sağlıklı bir noktaya oturması için mutlaka bir ders alın. Bunun için paraya ihtiyacınız yok. Sadece bir internet paketi ve YouTube işinizi görecektir. Tabii ki ne kadar bilirseniz çok iyi olur gibi mantıkta değilim. Çünkü bildiğini kullanabilmek burada mühim olan. Çok sabırsızlık gösterip yanlış işlemlere de girebiliriz. Ben bunu defalarca yaptım ve <laughs> formasyon tam olarak kendini tamamlamadan girdiğimde veya işte bir hisse çok fazla çıktığında endişe edip düşmesinden endişe edip çıkma isteğiyle hareket ettiğiniz de olabilir. Bu gibi şeyler insanın doğasında var ve bu da bizi aslında davranışçı iktisada götürüyor. Davranışçı iktisat da diğer bir önemli nokta.
Bunu bilmemiz gerektiğini şundan dolayı söylüyorum. Çünkü burada zaten insan dediğimiz varlığın kaçınması gereken veya bu faktörlere dikkat ederek kararlarını vermesinin daha faydalı olması yönünde çalışmalar sunmaya odaklanmış. Davranışçı iktisat diyor ki insan rasyonel bir varlık değildir. O yüzden rasyonel kararlar veremeyebilir. Hedeflerine ulaşamayabilir. Az önce bahsetmiş olduğum kayıp aversiyonu dediğimiz durumla baş etmek durumunda kalabilir. Çerçeveleme etkisiyle almış olduğu hissenin çok iyi olduğuna inanabilir ve satma gereği duymayabilir. Kendi analizlerini yapmadan yapsa bile ona yatkınlık göstererek, o fikre yatkınlık göstererek o işleme yönelik bir harekette bulunabilir. Bu temelde borsada herhangi bir işlem dediğimiz şey günlük almanız, aylık almanız, yıllık almanız hepsinde size fayda sağlayacak bir altyapı oluşturuyor. Bu belirtmiş olduğum terimler. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.